Galatasaray, bedelli sermaye artırımı ve Florya projesinden elde ettiği önemli gelirin ardından yeni bir adım atıyor. Sarı Kırmızılı Kulüp, Mağazacılık A Ş'yi halka arz işlemi başlatarak beş yüz milyon dolarlık bir şirket haline getirmek için düğmeye bastı. Galatasaray yönetimi ve kulüp profesyonelleri bu işlem için tüm adımları atıp prosedürleri yerine getirdi. Başkan Dursun Özbek ile yönetici Abdullah Kavukçu'nun yanı sıra mağazacılıkta son yıllardaki rekor gelir artışında önemli rol oynayan Hakan Sarıöz uzun süren bir mesai içindeydi. Öte yandan R A M S Park'ın bozulan zemini için Eylül ayında bir İngiliz firmasına inceleme yaptıran G. Saray'da hazırlanan rapor sonrası sahaya sentetik çim çakma işlemine başlandı.